Süleyman Özışık bir videosunda şey demişti. Bana niye haz etmiyorlar? Beni niye hiç içlerine sindiremiyorlar ya da içlerine almıyorlar? Çünkü ben bazı yanlışlarını dile getiriyorum demişti. Ya mesela bir tane AK Partili üst düzey. Ataşehir Camii'nden çıkıyoruz. Beni gördü. Eski hukukumun olduğu bir adam. Hadi adını da söyleyeyim ya, Erol Kaya. Teşkilatlardan sorumlu başkandı biliyorsun. Pardon, yerel yönetimlerden sorumlu başkandı. Şimdi Süleyman Özışık Adana'da il başkanının hala FETÖ'yle nasıl iç içe olduğunu yazıyor. Bu beyefendi itiraz ediyor. Sonra geliyor caminin çıkışında bana diyor ki baş yazarını aradım diyor, böyle böyle diyor. Bana diyor telefonuma çıkmadı diyor. Baş yazarım dediği Süleyman Özışık. Şimdi baş yazarım dediği Süleyman Özışık'a kendi danışmanını arattırıyor. Danışmanı arıyor, diyor ki işte o konuşmayı tam hatırlamıyorum. Erol Bey dedi ki şu yazıyı derhal bilmem ne yapsın ya da şu. <coughs> Süleyman da diyor ki ya ben senin Erol abinin ya da Erol başkanının emir eri miyim kardeşim? Kapat şu telefonu. Telefonu kapatıyor. Beyefendi geliyor, cami çıkışında namaz kılmış ya. Az önce başı secdeye gitmiş. Gelmiş benim kardeşimi bana kötülüyor. Senin baş yazarın diyor bir de. Aşağılıyor yani. Yani tenezzül et kendisini aramıyor. Danışmanını arattırıyor. Bir de bana şikayet ediyor. <clears throat> Dedim ki benim baş yazarım dediğin Süleyman Özışık benim kardeşim. Senin de emir erin değil dedim. Vallahi ben bilmem dedi. Beyefendi çok kızıyor size dedi. Öyle mi dedim? Beyefendi bize mi kızıyor dedim. Tamam ben şimdi beyefendinin yanına gidiyorum dedim. Beyefendi de camide. Abi beyefendi beni gördü dedi, Süleyman nerede? <laughs> Kızdığı adamı sordu. Ben onunla bir tanışayım dedi ya. Onunla bir tanışayım. Dedim ki Erol Bey ben beyefendiyle görüştüm. Nerede görüştüm biliyor musunuz dedim. Külliyede bizi davet etmişti. O söylediğin konuyla alakalı hadi böyle bir şey varmış. Onu bana Mahir Ünal üzerinden ulaştır dedi. Ben de baş üstüne dedim.
Yani bir dosya açık, kamuya açık bir şey. Gizli saklı olan bir şey değil. Onu bana ulaştır dedi. Tamam efendim dedim. Mahir Ünal üzerinden ulaştır dedi. Mahir Ünal'a dosyayı gönderdik. Mahir Ünal da götürdü, kendisine arz etti. Bak kapıda daha önce görüştüğüm beyefendi size çok kızıyor dediği adam çağırıyor beni, diyor ki Süleyman nerede? Süleyman'ı getir, bir tanışmak istiyorum onunla. Bunlar geçmişte de oldu. Bir tane şimdi Cumhurbaşkanı'nın danışmanı olarak artık bir ehemmiyeti yok yani, artık sıfatsız bir adam. Bir gün Türk Telekom'un genel müdürü beni aradı. Eski Tahsin Yılmaz diye bir genel müdür vardı. Dedi ki ya şu arkadaşla senin bir problemin var. Yo dedim, niye, hayırdır dedim. Ya bir gel görüşelim dedi. Gittim. Ya dedi Cumhurbaşkanı dedi size reklam vermemizden çok rahatsızmış dedi. Ya Cumhurbaşkanı'nın işi gücü yok da Türk Telekom'un ya da X firmasının bize reklam vermesinden, internet haberden bahsediyorum. Reklam vermesinden niye rahatsız olsun kardeşim dedim yani. Sonra bir telefon, ya yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey kardeşim. Devam. Bakın, helallik aldığı için söylemeyeceğim ismini. AK Parti'nin Tayyip Erdoğan'ın hararetli savunucularından birisi. Ben, Mehmet Özışık ve Süleyman Özışık Bodrum'a tatile gitmişiz arkadaşlar. Şöyle geziyoruz üç kardeş. Abi bir baktık bir televizyonda bizimle ilgili konuşuyorlar. Şimdi bu arkadaş, helallik alan arkadaş diyor ki Hadi Özışık diyor FETÖ'cü. Bundan diyor kesinlikle eminim diyor FETÖ'cü. Süleyman Özışık da kripto FETÖ'cü diyor. <laughs> Ya dedim Süleyman bunlar bizden bahsediyor. Evet abi dedi. Niye dedim böyle oldu? Abi dedi sen dedi adamın yazılarını Gazete Oku sitesinde yayınlamamışsın diye adam sana kıl olmuş. Ve bundan dolayı senin FETÖ'cü olduğunu söylüyor. Ben buna bir iki laf çaktım, yazı çaktım dedi. O beni de kripto olarak lanse ediyor. Çünkü benim kripto olduğumu söylüyor. Çünkü AK Parti tabanı beni biliyor.
Benim FETÖ'cü olmadığımı, senin FETÖ'cü olmadığını vesaire biliyor. Ama böyle demek zorunda kalıyor. Çünkü bir yere gittiğimizde, bir konferansa falan gittiğimizde, karşılaştığımızda insanlar Süleyman abi diyor, etrafımı sarıyorlar diyor yani. Neyse, aradan zaman geçti. Cumhurbaşkanlığından davet ettiler. Amerika'ya gidiyoruz. Gittim, uçağa bindim, tak bunun yanına oturdum. Oğlum dedim, bak beni ekranda FETÖ'cü ilan ettin. Allah senin belanı verecek dedim. Bak beni FETÖ'cü ilan ettin de ben şu anda burada nasıl buradayım, nasıl Cumhurbaşkanı uçağına biniyorum dedim. Ya dedi hakkını helal et. Ben o dönemde kızgındım. Şöyleydim, böyleydim. Ben çünkü Cumhurbaşkanı ile orada görüşeceğim efendim, bu arkadaş ekranda benim için böyle dedi. Helal et, şöyledir, böyledir. İşi kapattık. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Allah'a inancınız olsun. Bizimle ilgili, Özışık kardeşlerle ilgili bu ifadeleri de muhafazakar bir televizyonda dile getiriyorlar. Hani deniz feneriyle ismi anıldı, bir sürü haksızlığa uğradılar. Ve o dönemde benim en çok mücadele ettiğim, korkmayın, yürüyün, bunlara karşı ezilmeyin, baş eğmeyin dediğim bir televizyonda yapıldı. Televizyon patronunu aradım, dedim ya ben geldim sizin iftar yemeğinize, dedim ki cesur olun ya, korkmayın dedim, size destek verdim. Desteğinizin karşılığı bu muydu dedim. O da dedi hakkını helal et dedi, yanlış yaptık. Şimdi biz böyle bir süreçten geçiyoruz arkadaşlar. Böyle bir süreçten geçtik. Böyle bir dönemden geçtik. Böyle hani Süleyman Özışık'ın yapmış olduğu bir takım çıkışlardan bahsettim. Yanlışları sıraladığından bahsettim ya. İşte bahsettiği zaman da adı ya FETÖ'cüye çıkıyordu ya da Fatih Tezcan çıktı, bir video çekti. Dedi ki Hadi Özışık ve Süleyman Özışık dedi belediye başkanlarından dedi para topluyorlar dedi. İşte seçim zamanı gidiyoruz X kişiye, diyoruz ki ya 400 bin lira verirsen seninle ilgili yayın yapmayacağız. Para da 400 bin liradan bahsediyor. Yayın yapmayacağız. Parayı alıyoruz, onunla ilgili kötü yayın yapmıyoruz ki tekrar belediye başkanı olsun. Abi mahkemeye verdik. Fatih Tezcan'a buradan çağrı yaptık. Dedik ki Ispatla. Belge koy ortaya. Koymadı. Hem ceza davası yedi hem de tazminat yedi. 20 bin lira ben, 20 bin lira da Süleyman Özışık tazminat kazandık. Ve ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Fatih Tezcan çok aşağılık, çok adi, çok şerefsiz bir iftiraya uğradı. Bu CHP'nin Ali Mahir Başarır'ı çıktı. Bir fotoğraf gösterdi. Süleyman Soylu ile onun beraber fotoğrafını gösterdi. Dedi ki özürlü ya da engelli bir çocuğa tecavüzden içeride dedi. Böyle bir kara, böyle bir alçakça bir iftira attı Fatih Tezcan'a ve bunun bir iftira olduğunu, bunun alçaklık olduğunu, bunun namussuzluk olduğunu ilk söyleyen ben ve Süleyman Özışık olduk, biliyor musunuz? Ve ben eşini aradım Fatih Tezcan'ın. Kardeşim dedim, yapabileceğim bir şey varsa benim bilgim olsun dedim. Bakın böyle bir süreç. Ha, tazminat. Tazminatın canı cehenneme. Para, pul, hiçbir şey istemedik. Hiçbir talepte bulunmadık. Ama helallik konusunda hakkımız hala baki. Bu dünyada bıraktık her şeyi. Öbür dünyada hesaplaşacağız dedik. Şimdi Fatih Tezcan hakaretten şundan bundan içeride, onu Ali Mahir Başarır gönderdi, dedi ki arkadaş tecavüzden içeride dediler. Hala öyle diyorlar. Biz bize iftira atan Fatih Tezcan'ın hakkını, hukukunu savunduk. Dedik ki bu kara bir iftiradır, alçak bir iftiradır dedik. Diyoruz. Demeye de devam ediyoruz. Ne demek istediğimi anladınız mı? Süleyman Özışık'ın hikayesini anlattım size ve yapılanı anlattım. Şimdi yanlış yok mu bu tarafta? Var. İşte bunlar yanlış, hepsi yanlış. Abi bu yanlışlar yapıldı diye biz arkamızı dönemeyiz ki. Şimdi bazı adam demeyeceğim, adam değil çünkü. O Özışıklar ağladılar, biz size ne yaptık? Aa, Özışıklar parasız kalmış dediler. Ya o kadar çok, o kadar çok aşağılıklar ki. Ama şükür ki Cenab-ı Allah'a şükrediyoruz. İyi ki siz varsınız. İyi ki sizle bir aile olmuşuz. Ya çil yavrusu gibi kaçtı adam ya. Kaçıyor. Kaçıyor ya. Ya bu süreçte bize o kadar çok şaşırdığımız, o kadar çok böyle bizi şaşırtan kişiler bizi arayıp samimi bir şekilde destek oldu ki. Dün Twitter'dan bana bir mesaj geldi. Adını söyleyeceğim arkadaşlar. Buradan. Teşekkür etmek için söylüyorum. Twitter'dan bana özelden kusura bakmasın. Yani bunu söyleyeceğim. Çünkü gerçekten beni etkiledi. Mustafa Kemal Erdemol Halk TV'de gazetecilik yapıyor. Ben tanımıyorum. Bana Twitter'dan bir mesaj atmış. Mustafa Kemal Erdemol, saygı duydum. Helal olsun. Tüm içtenliğimle kardeşiniz için acil şifalar diliyorum. Sağlıklı olarak dönsün sevdiklerinin yanına. Çok samimi dileğimdir. Selamlar. Ben de dedim ki Mustafa Bey gerçekten çok mutlu oldum. Diyor ki devamında kardeşiniz sevdiklerine sağlıklı dönsün. Ben diyorum ki ona Mustafa Bey inanın bu yazdıklarınızla beni çok ama çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ederim size. Sağ olun, var olun diyorum. Cevaben yazıyor. Kardeşiniz sevdiklerine sağlıklı dönsün de o zaman hep birlikte mutlu oluruz. Ne kadar kapışırsa kapışalım önemi yok. Yeter ki iyileşsin. Biz sonra yine kavgaya devam ederiz. Gülücük koyuyor. Bir kez daha tüm içtenliğimle acil şifalar diliyorum. Siz sağ olun, selamlar. Şimdi bunu niye okuyorum? Bunu şundan dolayı okudum. Bizimkiler dediğimiz birçok kişi Süleyman Özışık orada bak hastanede. 2 aydır tedavi görüyor. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya dün gitti, ziyaret etti. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Baba çok umurumuzda değil ya. Vallahi umurumuzda değil. Siz varsınız diye bizim umurumuzda değil yani. O yüzden Allah sizden razı olsun. İyi ki ailemizsiniz. İyi ki varsınız. Allah sizi eksik etmesin.